Herkese merhaba. Güneşli bir İrlanda'dan herkese selamlar. Ben şu an hazırım, evdeyim. Tekrar pakete çıkmayı düşünüyorum. Son sefer bildiğiniz üzere kazanamamıştık. 25'te kalmıştı kazancımız. Bu sefer en az 100 ve üzeri yapmak istiyorum. Hazırım, kıyafetlerim hazır. Birazdan bisikleti hazırlayacağım. O zaman hadi başlayalım. Görüşürüz. Şimdi sipariş beklemeye en yoğun olan yere geri döndüm. Bugün fena değil. Bugün cuma günü. Cumaları genelde yoğun oluyor. Şimdi her zaman beklediğimiz, siparişleri beklediğimiz noktaya doğru gidiyoruz. Evet, harika bir hava var bugün. Ben çalışmaya başladım. İlk siparişleri çekemedim maalesef. Şu an uygulamada tam olarak 27'deyim, 28'deyim, 28 euro. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Hiç durmadan çalışmaya devam. Evet, bugün hızlı şekilde ilerliyoruz. Şu an 36 oldum. Bugün 100 olmak istiyorum. Hızlı şekilde çalışacağız. Sanırım ama bir kahve molası vereceğim. Kahve molası vermek için bir arkadaşların yanına uğrayacağım. Ondan sonra bir kahve içip hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşların yanına doğru geçelim.
Evet arkadaşlar, hızlı şekilde 40 euroya ulaştım. Bilmiyorum gözüküyor mu? 40 eurodayım. 9 sipariş. Şimdi bir sipariş daha aldık. Hemen bunu da alıp gidiyoruz. Bugün hedef 100 euro. Hazırız. 2 dakikalık bir order sadece. 2.90 oldukça iyi. Evet, hazırım. Bugün hızlı çalışıyorum. Tüm siparişleri kayıt edemiyorum. Ama hedef 100 euro. Hızlıca ulaşmak ve eve gitmek istiyorum. Yokuşa bak. Yokuşa bakın arkadaşlar. Burası buranın en yüksek yeri. Gerçekten normal bisiklette bunu yaptığımı düşünemiyorum. Biraz pedal çevirmek zorundayım. Çok yüksek yokuşta kalıyor çünkü. Ve maalesef böyle bir yolculuğa rağmen hiç bahşiş vermemiş. Hi. Can I get card?
62. Thank you.
Enjoy. Verdik. Tık 43.63. Güzel. Selam arkadaşlar. Çok hızlı şekilde çalışmaya devam ediyorum. Şu an 50 oldum. İki tane daha sipariş aldım. 6 euro sipariş, iki tane. İkisi de aynı yere, bir öğrenci yurduna. Şimdi onları atmaya gidiyorum. Hızlı şekilde bunu da atıp hemen merkeze geri döneceğim. Yeah. Enjoy. Thank you. Hi. Enjoy.
Evet arkadaşlar, 100 euroyu tamamladım. Birçok yerde video çekemedim çünkü çok hızlıca siparişleri vermem gerekiyordu. Ama sonunda hedefime ulaştım. Şu an tam olarak 99 euro'dayım. Ekran görüntüsünü ekledim. Buradan görebilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz? Günde 100 euro. Fena bir rakam değil. Her zaman böyle olmasa da çoğu zaman bu rakamlara ulaşabiliyorum açıkçası. Şimdilik yorgunum, eve gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.